Adam dediğin sevdaya yakışmalı. Aşkı tüm ruhundan gömleğinin düğmelerine kadar yapışmalı. Ha öyle de sır emanet gibi de sakınmalı herkesten ve her şeyden. Hayat telaşlarından çok kaybetme korkusuyla başlamalı güne. Alın teriyle karışmış sevdiği kadının kokusu bulaşmalı. Zamanı yenmeli. Çabası yerle yeksan olan bir toplumun fikrini boğarcasına sarmalı. Uykusuna rüya etmesini bilmeli. Güneşten önce uyanan gününe günaydınlar etmeli. Sıktığı yumruğunun içinden kinini, nefretini, küskünlüğünü akıtmalı. Ve ellerini sevdiği kadının yüzüne götürüp kalan tek şey ölene kadar yüzün olmalı demeli. Bana bakan ve ellerimin değdiği tek beden sensin demeli. Şiir yazmak için bazen kalemi tutmaya gerek yok. Adam dediğin gözlerine baktı mı sevdiğinin aşkı sözlere eşlik etmeli. Kalp sesiyle yakınmalı sevdayı bilmeyen, bu aşkı bilmeyen kullara. Sevdası belindeki emanet tek olmamalı. Git dese de ben gitmeyi bilmem. Bir senin yanını, bir aşkını, bir gidenen yollara kör olmayı bilirim demeli. İçimdeki yaraları, kafamdaki sesleri susturan, sana bakınca çarpan şu kalbimin sesi ve bir seni bilirim demeli. Adam dediğin ses tonundan canının sıkkın olduğunu, gülerken bile üzüldüğünü görmeli. Ona değen rüzgara düşman kesilmeli. Vermeli ateşi ona yönelen herkesi ve her şeyi. Adam dediğin sevmeli. Bir kadının içindeki huysuz çocuğu. Başını omzuna koyup dünyayı titreyen sesinin kesildiği tek yer demeli. Eksiği olmalı. Her an yaşamalı ve bilmeli. Kadının göğüs kafesinden olduğunu sarmalı. Kapanmayan yaralarını unutturmalı. Hayat olmalı, vefa olmalı. Yar olup merhem olmalı. Velhasıl adam dediğin bu ben, bu sevdam. Olan olmayanı bilmem. Ben bir sevmeyi bilirim, bir de seni demeli ve kalmalı. Bi hezara însana yek însanek jiyane. Qedera reş e lê xeyala wî mîna azad e. Derd mîna kevir e ser dil. Lê kena wî ser ziman wî mîna perperok e. Li şevê tarî de taviya wî mîna stêrkan e. Ne yek siyabend e lê hezkirina wî wek qasî çiya ye. Siya wî vê hezkirinê re bes e.
Ne dert ne keder, navê wî bes e hebûna wî jiyanê kene ji min re, wek azadê jiyana min re.